Evet, Macit Tesisat kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir müşterimizin su şikayeti, su kaçağı şikayeti üzerine geldik. Buradan aşağıya su damlıyormuş. Elimizdeki termal kamerayla sıcak su tesisatında kaçak olduğunu tespit ettik. Şimdi gelin hep beraber bunu inceleyelim. Termal kamerayı da görmüş oluruz. Testo sekiz yüz altmış beş. Bunu yeni aldık. Bugün deneyeceğiz. Hem akustik dinleme cihazıyla tespit edeceğiz hem de termal kamerayla teyit etmiş olacağız. Şimdi önceden ben bir inceleme yaptım. Kamerayla şöyle bir baktım. Sen de abi odaklan abi istiyorsan. Şöyle. Evet, tesisatımız buradan böyle aşağı doğru iniyor. Buradan bu tarafa doğru gidiyoruz. Kalorifere var bir vermiş. Kaloriferden. Evet, buradan böyle düz devam ediyor. Gel abi. Burada bir tane T'miz var. Bu tarafa gidiyor. Orada kalorifer peteğimiz var. İptal etmişler. Ama borusu duruyor. Tesisatımız böyle devam ediyor. Evet, buradan da e, banyoya gidiyor. Evet, tam şu kısımdan banyoya gidiyor tesisat. Evet, kamerayla baktığınız zaman tam şu noktada zaten kamerada bize işaret veriyor. Şu, tam şu noktada bir kaçak olduğunu gösteriyor. Kırmızı ikonla bize yerini gösteriyor şu an. Şu noktada ısı derecesi otuz nokta iki olarak gösteriyor. Tam o noktada sanırım T'de kaçak var. Kamerayla baktığım zaman tam şurada. Yani akustik dinleme cihazıyla da dinlediğimiz zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, şimdi matkapla kırıp yerini teyit edeceğiz. Evet abi. Ses de çıktı zaten abi. Gel abi. Biraz daha açacağım abi şunları. Evet.
Evet, termal kamerayla baktık. Yani bize tam bir nokta atış yaptı. Yani yerini tam olarak bize yerini gösterdi. Kaynak bir hatası var bunda. Evet. Çok ince bir kaçak yani. Boruyu kastırdığımız zaman çıkıyor. Bıraktığım zaman duruyor kaçak. Evet. Bıraktığım zaman duruyor. Tamam. Evet arkadaşlar, kaçağımızın yerini elimizdeki cihazlar sayesinde tespit ettik. Kaçak tam bu dirsekteydi. Bu dirsek sanırım çatlamış. Kaynak hatası var burada, yerinde belli oluyor. Ki bu dirseği değiştirelim. Bu değiş-, dirseği değiştirmişken bu kombinin altından inen dirseği de değiştirelim. İlerleyen zamanda tekrar orada o da sıkıntı olmasın. Gelin hep beraber şimdi bunun tamiratını yapalım. Hem tamirat videosu olmuş olsun kanalımızda. Nasıl yapılıyor size görün.
Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradan ben boruyu kestim. Dirseği değiştirmek için. Bir de şuradaki dirseği değiştirmek için yukarıdan keseceğim boruyu. İlerleyen zamanda tekrar orada aynı sıkıntıyı vermesin. Şöyle bir parça çıktı ortaya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonu, sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz w w w nokta macit tesisat nokta com sitesinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bu tarz şikayetlerde tıkanıklık açma olsun, su kaçağı tespiti. Arayın, yardımcı oluruz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.